İnternetim ama yani oynatacak kadar var. Geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada kenarda bir... ama siz oradan kendi şeylerinizi mesela bakın sağda var ya, onları görebiliyorsunuz mesela. Bir daha Mama say an animal. Neyse boş verin. Tamam. Bu çok güzel ya. Ama şey az önce yaptığım daha güzel. Ben bu diyeceğim de o zaman arabalar sürekli resetlendi deniyor. O yüzden çok iyi olmuyor arkadaşlar. O yüzden bunu oynamayı ben tercih ederim. Video öyle sıfır. Bakın. Bakalım hangi rakam yazacak. Ha, rakam yazmıyor. O Lego'da yazıyor. Lego Fortnite'e geçince bunu düello zaferini yaptığınız zaman şey yazıyor. Bir rakam yazıyor ama bu eski sezonda olduğu için şu an bunu alamazsınız. Bu da oyunun zaten başında verilen şey. Herkeste oluyor. Tamam. Geldik. Ve Popel dolandırıcılığı sadece senin gelmesi için. Arkadaşlar bunları okumanıza gerek yok. Zaten bunlar herkes biliyor. Herkes bildiği için. Yani hiç gerek yok böyle şeyler yapmanıza. Ayarlama yapıyorum klavyeye. Heh. Oldu. Şimdi gidebiliriz şöyle. Allah tamam. Sür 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 sür. Hayır düşme. Of. Çok iyi dönmedim mi? Çok fazla bastım ama. Rastgele döneceğim. Allah. <laughs> Yazdığı şeyi gördüm, T P'yi. otuz iki bin T P falan yazdı sanırım. Yani güzeldi. Yüksek bir T P. Şimdi aşağı düşerken öyle lambur lumbur rastgele taklalar atarsam çok iyi olur ama şu renkli yerlere düşerken. Allah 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 Allah. Bak <laughs> fazla yazıyor bayağı T P. O yüzden işte motorla atlamak daha iyi arkadaşlar. Ben o yüzden size bunu önermiştim. Yani ama istediğiniz şeylere atlayabilirsiniz. T P kasmak istemiyorum ben. Eğlenmek istiyorum. Oyun bunun için değil mi derseniz de arabalarla, tanklarla, istediğiniz şeylerle atlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben T P kasmak istiyorum ve bu oyuna girdim o yüzden.
Sağ üç yüz altmış çevirme yüz seksen bilmem ne bayağı şeyler yazıyor orada arkadaşlar. Benim iki yüz yirmi beş altınım varmış. Bu arada altınlar ne işe yarıyor? Bu oyunu daha önce oynayıp böyle bilenler falan varsa şey yapsın. Ha, bunu alıyoruz herhalde. iki bin altın. Ama ben şey yapamıyorum. Parayı verdim şu an. Ha, taksit taksit ödeyeceğim. Tamam, taksit taksit öderim ben. bin yedi yüz falan kaldı orada. Bu herhalde yüz otuz bin T P yazdı arkadaşlar. Ve bana verdi az önce sanırım. Evet. Bana yüz otuz bin T P verdi. Öyle langur lungur saçma sapan hareketler yapıp dönünce bayağı T P veriyormuş. Ben niye binemiyorum motora? E'ye basıyorum. Binmeme izin vermiyor arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Üstte daha T P'leri veriyor. Ondan olabilir. Tam gitti. Şu anda gerçekleştirilmiyor. Niye? Ha, daha şey varmış. Şu an vermiyor. Ya veriyor. Vermiyor diyorum, veriyor. Veriyor. Şu anda vermiyor. Veriyor dedim, vermiyor. Ha, veriyormuş da. Ama ben de niye binemiyorum ki? Allah, bir saniye. Ne oldu ya, yalnızca mikrofon sesleri. Hı, tamam oldu. Ha arkadaşlar, otomatik yürüme varmış önde. Lumberlock. Lumberlock, Lumberlock'a basınca otomatik yürüyor. Ben de çok klavyeyle oynamıyorum. Konsolla oynuyorum. O yüzden çok bilmiyorum arkadaşlar. Bir de ben kaç T P kastıysam hala veriyor arkadaşlar. Oyun dona dona veriyor böyle. Bu arada şu üstteki internete de bakarsanız ölü. Hala T P veriyor be. Ben niye zıplayamıyorum? <laughs> İyi atladım ha.
Evet arkadaşlar şu an devam edelim. Bu arada sesim daha iyi gelmesi lazım. Şu anda. Arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor, siz bakmayın. Şey yapmayın yani. Anne diye bir çocuk bağırıyor. Neyse tamam, bunun şey, şey yok. Zaten videoya denk geliyor böyle şeyler. Normalde hiç olmaz bu arada. Video sırasında. Hala T X P veriyor, T P veriyor. Neyse arkadaşlar bu videonun bu kadar olsun. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Durun bize yani dansla sonlandırmak istiyorum videoyu. Tabi onu da yapamıyoruz. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Şöyle kapatalım yayını.